Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugün size e, cinlerin hayatları ve insanlara e, olan etkileriyle alakalı biraz e, bahsetmek istiyorum. Biraz da insanoğlu biraz da bilinçlensin e, istiyorum bu konular hakkında. E, bunları anlatırken de yani işte cinler işte şurada yatarlar, bunu içerler, bunu yerler gibi değil yani. Biraz daha e, bizim için önemli e, hayat tarzlarını anlatacağım. Yani bizim için önemli olan, yoksa e, işte ne yer, ne içer, nerede yatar, nerede kalkar bizi çok ilgilendirmiyor. Yani. Onların da insanlar gibi bir hayatları vardır. Ama bizim için önemli olan insanlara zararları nelerdir? Faydaları var mı, zararları var mı? E, bunlarla alakalı bir, biraz daha insanları e, bilinçtirmek istiyorum. E, bu anlatacağım konuları ben e, yaklaşık on yıl hem deneyimim hem de son zamanlarda yaklaşık iki yıldan beri yaptığım yakalamalarda e, gerek insanlar üzerindeki şeytanların anlattıkları, Müslüman olduktan sonraki anlattıkları veya Müslüman olmadan önceki anlattıkları ki evet biliyorum ki cinlerin e, çoğu yalan konuşur. Ve gerek de e, Allah Allah'ın ordularından bize yardıma gelen Müslüman cin kardeşlerimizin bize anlattıkları, e, hatta dönem dönem e, işte uyarıda bulundukları, işte mesela bazı ağır vakalar için şunu yap, bunu yap, bunu oku der gibi bu konularla alakalı. Yani bu hem ettiğimiz deneyimler, yaptığımız deneyimler hem de e, cinlerden aldığımız bilgiler ve Müslüman cinlerine e, sorduğumuz sorular, yani defalarca, saatlerce konuştuğumuz e, bu bilgileri size aktarmak istiyorum. Şimdi cinler siz biliyorsunuz şeytan e, cinsinden zaten ateşten yaratılmıştır. E, bunu zaten herkes e, biliyor. E, bunlar da e, şu şekilde kardeşlerim. Eğer bunların da inananları, yani mümin olanları, gerçekten Müslüman olanları, Allah yolunda olanlar bizim gibi değil yani biraz daha bağlı. Bunlar e, ya Müslüman değil yani ya iman, ya iman etmemiştir ya iman etmiştir. Yani bizim gibi yani ya iman edip deyip yine e, fasıklık yapmaya devam edenler değil yani. Onlar da yani ya beyaz kara gibi, yani beyaz siyah gibi e, bu şekilde düşünün. E, bunların iman edenleri Allah yolunda savaşırlar, Allah yolunda ibadetlerini yaparlar. Bunlar e, ne kadar ibadet yaparlarsa o kadar çok beyazlarlar, aklanlar. Hatta biz bazılarının meleklerle irtibat halinde olduğunu da duyduk ve gördük e, bu konuda. Ama tam tersi e, şeytana uyan, yani şeytanın kandırdıkları, yani şeytana uyanların da çoğu yaptığı günahlardan dolayı siyah, e, onlar zaten siyahtır, kapkara kararmıştır. Yaptığı günahlardan dolayı daha çok kararabilirler yani. Yaptığı günahlar ne kadar çok günah yaparsa Allah o şekilde onlara da e, bir özellik vermiştir. Yaptığı günahları, hatta insanları intihar ettirmeleri, e, işte özellikle çocukların öldürülmesi gibi olaylarda onlar da e, güç alırlar. Yani bu senelere bağlıdır. İşte kimisinin bize göre uzun yaşıyorlar. yüz yıl, iki yüz yıl, üç yüz yıl, beş yüz yıl, e, bin yıl kadar yaşıyorlar. Yaptığı günahlardan dolayı da e, çok güç alıyorlar e, bunlar.
Bunlar e, bu insana e, bu varlıklar e, niye musallat olur? E, bu, şu şekilde Allah bize Kur'an-ı Kerim'de ne demişti? Benim zikrimi üstüne ben bir şeytan musallat ederim ve üzerine kabuk bağlattırırım. E, başka bir ayetlere size şeytanların kime indiğini söyleyeyim mi? İşte günahkarlar, yalancılar gibi e, inkar edenlere, bunlar üzerine mutlaka şeytanlar indiğini Allah bize bahsetmiştir. Hatta başka ayetlere git onların mallarına ve evlatlarına ortak ol der. Ee, ve kafirlerin arkadaşlarının şeytanlar olduğunu söyler. Şeytanın devamlı bizim düşmanımız olduğunu söyler Allah bize. Biz şimdi e, insanlı olarak e, eğer ki e, günahlarımız eğer çoksa bu varlıkların, bu varlıkların günahlardan dolayı kapılarımız açılacak. Yani Allah bize doğuştan bir nur vermiştir. Bu nur yaptığımız günahlardan dolayı devamlı bu kapıları e, nur e, azalmaya başlar. En zayıf yerden denilir. E, öyle anlattım size. Bir kapı açılır. Bu kapıdan bunlar çok rahat bir şekilde girerler. Eğer günahlarımızdan dolayı eğer bunlar giriyorsa, hani Allah müsaade etmişti ya, ruhsat vermişti ya, benim zikrimin üstüne ben bir şeytan müsaade ederim. Buradan bu kapıdan girer ve çoğu da çok sinsidir. Girer vücuda. Vücuda hiçbir zarar vermez. Çünkü sana Allah'ın zikrine sana yüz tutturur. Yani Allah namaz kıldırmaz, Kur'an okutturmaz, e, devamlı işte içki içtirir, zina yaptırır, işte her şey, her pisliği yaptırır. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın emirlerinin tam tersini her pisliği yaptırır. Ve yaptırdığı her pislikten de, günahtan da kendi güç kazanmış olur. Mesela ben bazılarının içinde on yıl, on beş yıldan beri hiç sesini çıkarmadan yaşayanlar gördüm. İnsana hiçbir zarar vermez, hiçbir agresiflik yapmazsan, ben çok insanları gördük mü ya bende hiçbir şey yok, bende bir anormallik yok deyip de e, Kur'an ayetleri okuduğumda üzerinden musallat çıkan çok insanlar gördüm. Çok yani. Hatta bir tanesi vardı, ben namaz kılıyorum, Kur'an okuyorum ya bende bir şey yok e, diyen ben bir kardeşimizde bile bunları gördüm. Yani bunun nasıl olduğunu anlatacağım zaten. Onun için e, bunlar bir bu şekilde ruhsatlardan dolayı, Allah'ın verdiği izinden dolayı girerler. İki, sen bunlardan eğer bir ailesinden eğer zarar verirsen e, onları sana intikam için gelirler. Çok intikamcılar intikam için gelirler. Seni delirtirler. E, sana her şeyi yaparlar. Böyle agresifleşirsin, delirebilirsin, ansın, e, öfke patlamalar olabilir. E, bir de bunlar büyü ve sihirle çok gelir. Yani e, işte örnek veriyorum. Bir gider der ki e, hocanın beni hoca, sizin hoca da tabir ettiklerinizde. Der ki ya benim gelinimle işte e, işte oğlum anlaşamıyor. Bunların arasında sıcaklık yapalım hocam der. Abi sakın o öyle bir sıcaklık yoktur. O da bir büyüdür, bir sihirdir yani. Sihirin, büyünün iyiliği yoktur zaten. Orada bir şeytan görevlendirir. Bir şeytan gelir. Eğer kapı açıksa, ki çoğu zaman zaten bu tip insanların kapıları açılır zaten. Çünkü şirke girdiği, girdiği sürece. Abi buradan girer. Buradan girer girmez görevi nedir? Bunlara sıcaklık yapacak ama bunlar sıcaklık yapacak, kapı açık ya, onunla birlikte başkası da gelir. Artık vücutta agresif yapmaya başlarlar. İşte örnek vereyim, delirebilir. Kötü rüyaları görebilir. Onları böyle hayal mayal görebilir. Ses duyabilir. Hiç gitmeyen vücutta ağrılar, hiç vücudun üzerine gitmeyen yaralar. Bunlar büyünün tarzına göre fark eder.
Bütün bunlar olabilir. E, bunların da bize Kur'an-ı Kerim'de Allah ne anlatmıştı? E, hiçbir şeytan e, Allah'ın sözlerini dinleyemeyecek. Yani Kur'an-ı Kerim'e tahammül edemeyecek. Biz Kur'an okuduğumuzda bunlar zaten tahammül edemeden vücudu çoğu zaman terk ederler. Yani vücudu terk edip çıkıp gidebilirler. Bir de ifritler vardır. İfritler nedir? E, bunlar yani şeytanın kendi asıl neslinden, yani birinci sıra şeytanlarla e, cinlerin evliliğinden doğanlar. Bunlar genelde ifrittir. İfritler biraz daha güçlüdür. Güç bakımından güçlüdür. Onları vücuttan atmak biraz daha zordur. Hatta biz e, insanlarla cinlerin de e, cinler dünyasında e, çocukları olduğunu çok şahit olduk. Bunların da e, çok güçlü olduğu, yarı insan yarı cin diyorlar bunlar. Çok güçlü ve ağırlıkla büyüyle uğraştıklarını gördük. Yani bunların büyüyle uğraştıklarını çok gördük. E, bunlar vücuda genelde girmezler, dışarıdan büyü yaparlar ama ifritler vücuda girebilirler, görevlendirip girebilirler. Bunları da vücuttan Allah'ın ayetlerini okuyarak, işte bazı ayetleri okuyarak e, bunları kısa bir sürede bir seans gibi e, bunları atabilirsiniz. Ama e, ruhsatla gelen, yani ben ruhsat diyelim, Allah'ın izin vermesiyle gelen, gerçi hepsi Allah izin veriyor, bu şekilde gelebiliyor ama onu işlediğimiz günahlardan dolayı vücuda gelenler, sinsi olanlar, on yıl, beş yıl, on yıl, on beş yıl vücutta kalanlar, hatta ufak tefek rahatsızlıklar başlar ilk zamanlarda. Ee, siz doktora gidersiniz, eski yani psikolojik olarak işte ben korkuyorum, rüya görüyorum, ışıktan korkuyorum, işte geceleri karanlıktan korkuyorum, ürpertim var, sanki biri beni gözlüyormuş gibi hissediyorum, sanki biri beni dinliyormuş gibi hissediyorum, banyo yaparken sanki bir göz beni izliyormuş gibi hissediyorum e, gibi olanlar da e, bunlar bunlar e, ilaç alırlar, yani ağır antidepresan haplar kullanırlar. Zaten bu haplardan da bunlar çok beslenir. Çünkü buna da çok şahit oldum yani. Hapları bıraktığım bir hasta vardı. İçerideki cin bana delirmişti. Sen hapları niye bıraktırdın? Biz ondan güç alıyorduk. Bizim gücümüzü bitirmek istiyorsun gibisine. Benimle çok tartışıyordu. Ee, onun için oradan da güç alabilirler. Ee, bu asıl bu hani ilaçların amacı nedir? Buna çok girmek istemiyorum. Bu tip güçlenmiş olan varlıkları vücutta atmak gerçekten çok zor oluyor. Artık e, insan Kur'an okumuyor, Allah'ın zikrinden yüz tuttuğu için içeride çok güçlenmiştir. Yani bunu bir seansta, işte iki seansta bitirmek çok ve çok zor oluyor yani çok ve çok zor oluyor. Hatta e, dönem dönem e, biz okuduğumuzda tamam etrafında o vücuda tek olmuyor. Zaten bunlar gelenler mutlaka ve mutlaka evi de doludur. Yani tuvaletleri, banyoları, evin işleri bu kafirlere doludur. E, gerek sihirle gelsin, gerek e, ruhsatla gelsin, e, gerek musallatla, yani e, onlara yaptığı kötülükle e, intikam için gelsinler. Mutlaka bu kişilerin evlerinde de vardır. Diyelim ki büyüyle geldi, hasta geldi. Siz e, hastayı okudunuz, içerideki cini Müslüman yaptınız veya etmediniz veya gönderdiniz. İnsan normale döndü. Daha bir anormallik yok. Kur'an tepki vermiyor. Ama eve gidiyor, bakıyorsun ki üç gün sonra yine rahatsızlanmış veya bir gün sonra yine rahatsızlanmış. Bu tekrar okudun, diyor ki ya ben yeni geldim, bugün geldim, işte büyücü gönderdi der ama yalan konuşur çoğu. Bu evde de vardı. Evde kapı açık olduğu için tekrar yine gelirler. Evin temizlenmesi lazım. Yani evinin etrafını mutlaka ve mutlaka temizlenmesi lazım ki Bu sıkıntılardan kurtulmuş olsun. Ama biraz önce demiştik ki yani bu günahlardan dolayı, yani insanlara işlettiği günahlardan böyle sekiz yıl on yıldan beri vücutta olanlar çok güçlü olur. Ee, biz bazı ayetleri okuduğumuzda etrafındakileri temizleriz ama vücudu çok güçlü olduğu için onun çok gücünü kıramayabiliriz. Yani bu bir seansta iki seansta olmayabilir. Yani hatta ben aylar süren e, vakalarımız vardı. E, onlara da şahidiz. E, Müslüman cinlere geldiğinde de e, temizlerler. Hatta bir videoda vardı. Müslüman cinler e, içerideki şeytanı dövüyorlardı. Ama şunu diyordu ya, öldürün diyordum, diyor ki hocam öldüremiyoruz ya, bu çok güçlü ama e, böyle kılıcını boğazımıza sürdüğümüzde yani keseceğiz ama kesemiyoruz. Kılıcın altından boğazı kayıyor. Nereye gittiğini bilemiyoruz. O ansın kayboluyor. Çok güçlü, anlayamıyoruz bu gücü nereden aldı. E, bu gücü kardeşlerim insanların Allah'ın zikrine yüz tutarak Allah'ın ruhsat vermiş diye oradan güç almıştı. Yaptığı günahlardan dolayı, yaptığı şirklerden dolayı. Burada hani bazı rükiyecilere gittiğinizde zaten cinciler asla ve asla çözüm bulamazlar. Asla asla boşuna gitmeyin yani. Cinciler şeytanla anlaşması vardır. Bir şeytan bir şeytana asla ve asla zarar vermez. Geçici bir olarak anlaşma yapar. üç gün, beş gün veya iki gün biraz rahatlar gibi hissedersiniz ama sonucu daha berbat olur yani. Sadece rükyeciler. Rükyeciler nedir? Sadece Allah'ın ayetlerini okuyarak, Kur'an okuyarak size e, Allah'a yalvararak size şifa ister. Allah, Allah da şifayı verecek olan o sadece aracıdır. Bu ayetlerle bu şeytanları kovabilir veya gücünü alabilir. Ve bunun için de e, biz bir seansta iki seansta olmadığını söylemiştik. E, bunu benim ağır vakalarım vardı bir iki tane. E, şunu gördüm. Şunu gördüm. E, bize Allah'ım ne demişti ayette? E, sadakalar bazı günahları def eder. Yani bazı günahları örter. E, onun için sadaka verirseniz yani e, niyet ederek ama ya ben işte bir dilenci geliyordu işte veya bir ihtiyacı vardı işte al şu parayı ya değil yani. Allah her şeyi bilir tabii ki. Ama sizin niyetiniz önemli burada. Niyet etmeniz önemli yani. Siz insan hayatını daha iyi bilir. Neyden günah işlediğini, neler nasıl daha çok ağır günahlar üzerine durduğunu daha iyi bilir. O günahlar üzerine her verdiğine diyelim ki zina işliyorsa Allah'ım bu, bugüne kadar yaptığım zinadan dolayı beni affeyle. Bunun sadakası olarak da e, sadaka veriyorum. Affı için sadaka veriyorum diye dua edebilir. Mesela içki içiyordur. Veya annesine babasına karşı gelmiştir, konuşmuyordur, asi gelmiştir. E, çok şirk işlemiştir. Yani şirkin daha da ileri gitmiştir. Oradan çok güzel bir tövbe eder. Tabii her şeyin başı tövbe. Sadakalar vermek ve bu günahlarla alakalı her gece eğer yapabiliyorsa en az dört rekat olması şükür namazı. Allah'a yalvarırım. Allah'ım sen beni affeyle. Yaptığım günahlardan dolayı affeyle. İşte ettiğim şirkten dolayı affeyle. Beni bir şey, bana bir şeytan arkadaş ettiğin için bundan dolayı beni affeyle. Bu şeytanın gücünü al ve benden kurtar diye secdede, secdede yalvarması e, bu şeytanların gücünü kısa bir zamanda alır. Tabii ki Allah'ım e, aklından geçeni ve beyninden geçeni insanların bilir. Ya ben e, Allah'a dua ederim. E, bundan da bir kurtulsam bu ortalıktan sonra hayatıma devam ederim diye düşünürseniz Allah her şeyi bilir zaten. Ona asla ve asla e, şifa vermez. Asla yardımcı dahi olmaz yani kardeşlerim.
Onun için siz gerçekten gönülden tövbe edin, imanınızı güçlendirin, Allah'a yalvarın, secdelerde sadakalarınızı verin ve eninde sonunda bu varlıklardan ve bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Çünkü Allah'ın vaadi var. Allah müminlere her zaman yardım eder. Siz gerçekten müminlik yolunda çaba gösterirseniz Allah mutlaka mutlaka size yardım edecektir. Onun için bir rükyeciye gittiğinizde gerek rükyeciler gerek de e, aileler. Yani biz götürdük bir hastamız var ama biz ne yapalım? Yani iki üç defa hocaya götürdük. İyi olmuyor işte, ne yapalım? E, ölüme terk edecek değilsiniz. Ölüme terk etmeyle bir de içerideki sizin şeytandan dolayı daha namaz kılamayacak, Kur'an okuyamayacak ve bu şekilde en iyisini Allah bilir ama e, Allah'ın zikrini tutarsa e, günahkar olarak ölecek. Onun için sizin biraz daha elinizi taşın altına koymanız lazım. Aileler, özellikle aileler. Bir defa da olmasa iki defa, iki defa da olmasa üç defa sadece Kur'an yoluyla evde Kur'an dinleyerek, namaz kıldırarak, takip ederek e, bu varlıkları sadakalara vererek e, bu varlıkları def edebilirsiniz. E, ve bir rükyeciden de yardım alırsanız Kur'an ayetleri size okuyarak, yani e, bu süreç bazılarında beş gün, bazılarında üç gün, bazılarında bir seans, bazılarında iki ay sürdüğü olmuştur. Yani bu zor vakaların çözümü, yani zor olan vakaların çözümü sadece Allah'a yalvarmak, sadakaları vermek, Kur'an dinlemek, Kur'an okumak ve çok şükür namazı kılıp secdede ağlamak ee, ve bir rükyeciden de yardım alarak bu şeytanların gücünü kırıp bu şeytanları def edebilirsiniz. Allah'ım asla ve asla insanların kaldıramayacağı yükü asla ve asla insanların üzerine yüklemez. Bize ayette ne demişti? Başınıza gelen her kötülük kendi ellerinizle hazırlamışsınız. Yani biz nefsimize, kendi kendimize kötülük yapıyoruz. Yaptığımız günahlardan dolayı anne babaya asi gelmekten, e, zina yapmaktan, içki içmekten, kumar oynamaktan, e, işte fal bakmaktan, e, şirk koşmaktan, e, büyük günahlar yapmaktan, yani bu günahlardan dolayı yaptığımız her şey günahlardan dolayı bir şeytana, bize çoğu ayette ne der şeytanla alakalı? Şeytanla alakalı ayetleri bir incelediğinizde anlarsınız zaten. İşte onların arkadaşları şeytandır. E, şeytan sadece arkadaşlarını korkutabilir. Şeytan sizi fakirlikle korkutabilir gibi ayetler. Yani şeytan sizin düşmanınıza uzak durun. E, ayetleri de devamlı bize açıklar. Biz şeytanı e, kendi içimizde yenemiyorsak, eğer yenmiyorsak, yani bunu nasıl yeneceğiz şeytanları, nasıl biz yeneriz? E, namaz kılarak, e, Allah'a yalvararak, Kur'an okuyarak, ibadetleri yaparak, e, zikir çekerek e, bu şeytanları yenebiliriz. Eğer yenmeyiz, yen, yenemiyorsak, e, bilin ki şeytan size her zaman musallat olabilir. Unutmayın, tekrar tekrarlıyorum. İçinizde sinsi olarak gezenler olabilir içinizde. Yani her gün bugün günümüz şartlarına baktığımda her yani Türkiye'nin yüzde yetmişi, yüzde sekseni musallata, e, musallat olmaya çok açıktır. Yani kapıların çoğuna açıktır. Çünkü ya doğru düz şükrümüz yok, doğru düz namazımız yok, niyazımız yok. Bunun için kendinize dikkat edin. Eğer siz Kur'an okuyorken, Kur'an dinliyorken, namaz kılıyorken daralıyorsunuz, bulanıyorsunuz, daralmalarınız varsa, korkulu rüyalarınız varsa, birisi sizi izliyor gibi oluyorsa mutlaka mutlaka musallata kapılmışsınızdır kardeşlerim. Onun için Allah'a yalvarın, namaz kılın, secde edin, ee, özellikle Kur'an çok okuyun ee, ve bu varlıklardan kısa sürede kurtulabilirsiniz. Yani size kandırması bir cinciye gittiğinizde ya bir muska verdim, sizde musallat varmış işte veya işte nazar varmış işte muska verdim, bu size iyi olacak işte ömür boyu bunu taşı. Yok öyle bir şey yok yani içerideki siz şeytanları sadece güçlendirirsiniz muskalarla. Muska size hiç faydası yok. Yani siz bir bugün doktora gittiğinizde size bir başınız ağrıdı bir hap verdiğinde üzerine taşı dediğinde geçer mi ağrınız? Geçmez. Bunu kullanmanız lazım. Onun için de Kur'an okumanız lazım. Kur'an, Kur'an-ı Kerim okuduğunuzda o nurun, o rahmetin sizin üzerine yerleşmesi lazım kardeşlerim. Ve bunları yakması lazım. Hiçbir şeytan ve soyu Allah'ın sözüne, Kur'an-ı Kerim'e tahammül edemeyecekler, edemeyecekler, edemeyecekler. Hepsi de yanıp gidecek kardeşlerim. Onun için aklınıza takılan yine bir şey varsa ben size yardımcı olurum. Yani hiç bitmeyen, e, vücuttan terk edilmeyen musallat asla olmaz. Yeter ki siz iman üzerine güçlü olun kardeşlerim. Allah tövbeleri bolca kabul eden, tövbelerinizi yapın. Ne hata yaparsanız yapın. Hatalarınızdan dönmek de bir erdemliktir. Allah'a yalvarın. Tövbelerinizi güzel bir sahibi tövbe edin. Kalpten inanarak tövbe edin. E, ve bütün sıkıntılarınızdan kurtulacak olursunuz. E, bugün bu videoda anlatmak istediklerim bu şekilde. E, aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka arayıp sorabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.